İlk başta ısıt. Olmadı oğlum, korkma. Çok oldu. Biraz bakayım. Diğerine ver, ben onu hallederim.
Böyle mi yine?
Evet. Lehimi ver. Çek.
Oldu mu?
Oldu mu? Al bakalım.
Şimdi tam mı?
Bence güzel oldu.
<laughs>
Evet. Tamam. Şimdi klemensleri yerleştireceğiz.
Bunu şuraya yine koyuyorum.
Dikkat et yanarsın. Şimdi klemensleri yerleştir annem.
Bu buraya.
Evet. Kabloları dışa gelecek şekilde kablo bağlayacağız o deliklere.
Böyle mi?
Evet. Hı hı.
Orada
İkisini de tam oturttun mu? Emin misin tam oturttuğunu? Havada kalmayacak. Tamam. Şimdi çevir. Hadi bakalım lehim. İlk baş ağzını temizle.
uzun süre bastırınca yanar mı?
Uzun süre bastırınca zor. Hani lehimimiz? Nasıl yapıyorduk ilk başta? Ne yapıyorduk? Evet.
İlk başta bunu yapıyoruz.
Havayla ısıtıyoruz. Eline dikkat et.
Yanar mı?
Isıt. O biraz zor ısınır, biraz fazla ısıt. Isıt oğlum.
İstiyorum. Ha, şimdi istiyorum.
Lehim ver o sırada. Lehim ver, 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 ver. Verdin mi?
Bitti mi? Oldu mu?
Olmadı, açıklık var. Gördün mü? Hayır. Yine aynı şekilde.
Yine aynı şekilde.
Hep arkasından, tamam. Şimdi aldı.
Şimdi oldu. Bir daha şimdi diğerine.
Şimdi diğerine. İlk başta havya. İyice ısıt. Klemensler zor ısınır çünkü. Devre bacağına doğru. Lehimden biraz uzatsana anneciğim.
Ha?
Lehimi biraz uzat.
Hı.
Heh.
Şimdi daha rahat çalışırsın. Havayla ısıt. Isıttığını yap. Isıttığını. Bunu yapmıştın.
Bunu yapmadım.
Şunu yaptın. İkinciyi.
Ha, şurada.
Isıt, ısıt, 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 ısıt. Ver. Ver. Hadi. Öyle değil. Öyle olmaz.
Ama çok anladım oldu.
Oğlum havaya vermeyeceksin. Bacağa vereceksin.
Bacağı veriyorum anne de.
Havya her zaman aynı şekilde. Ha. Tamam. Şimdi bana. Biraz ileri doğru iter misin? Ucuyla değil.
Böyle mi?
Heh. Şimdi Clemens'in ayağına. Ver, ver. Tamam, çek. Şimdi diğer ayağına. Biraz ver. Heh. Tamam. Çok güzel oldu hem de.
Şimdi koyayım yerine. Ha?
Koy bakalım.
Şunu şöyle yapacağım.
Hı. Hı, yumuşamaz.
Bunların şeylerini kesecek miyiz?
Oldu mu?
Hadi bakalım. Hangi tarafında üç bacak var? Dikkat et.
Bu tarafında.
Bunda hangi tarafında üç bacak var? Umut.
Hı?
Üç bacaklarına bak bakayım. Ha, bu tarafa gelecek değil mi? Ledin olduğu yere.
Evet.
Tamam.
Oturdu.
Ne yapıyordur öyle? Ne görevini üstleniyordu?
Ee,
Söylemiştim. Evet, söyle. Ana.
anakartın anahtarı.
Anahtar. Hadi bakalım.
Şimdi bunları da ısıtacağım.
Aa,
Ay.
Sesle çalışan anahtar.
Sus be. <coughs> Sen yap. Sen sen tutsan olur mu?
Hayır hayır. Kart tutayım ben sana.
Şurayı yapayım mı?
Evet, her tarafa yapacaksın ama kısa devre yapma, dikkat et.
Tamam, burada.
Arkadaşımı nasıl korkutabilirim diye bakacağım.
Diğer bacağa geç. Onun yanında bir şey var.
Korkutabilirim istiyorum.
Ha, yok, kısa devre olabilirmiştim.
Ya.
Buraya mı?
Ha, yap bakayım. Ha.
İstediğim şey.
Aldı, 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 aldı. Beklet. Ver. Hı. Şimdi diğer ayağa.
Buraya mı?
Bu
Hı hı.
kırmızı.
Haviye biraz vereceksin. Haviye ucu, ucundan değil, ortasından dokundur biraz. Dur yavaş.
Ağırdı.
Evet. Ver bakalım. Ver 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 ver. Lehim ver. Ver. Çek.
Fazla mı oldu?
Bakalım. Bunları ben düzeltirim.
Şimdi hmm, şu
Evet. Çek. Haviye sonra çekeceksin haviye.
yani ilk başta bunu çekeceğim.
Kondansatör. Ben sana göstermişim. Kondansatör nasıl yerleşecek? Orada bir şey yazıyor. Çevir. Diğer tarafına çevir. O ne ucuydu? O tarafı.
Tarafı
Ne işareti var orada?
eksi
Ha. O zaman öteki taraf neyi?
artı tarafta artı oluyor.
Hadi bakayım. Artı tarafı işareti neresi artı?
Şurada var.
Evet. O zaman o öbür tarafı oraya gelecek.
Şuraya şöyle yerleşecek.
Oturt bakalım.
Bunda oturacak yer var mı?
Var var. Orada iki tane delik var. Al kartı eline.
Heh. Elime şey yapmaz değil mi?
Şimdi tam tersini yaptım.
Yanmaz.
Artı ile eksi yer değişti.
Hı. İkisi böyle.
İki bacak da çıktı mı?
Evet.
Tam oturdu mu?
Hayır.
Niye?
Oturmuyor.
Tam oturmuyor mu?
Oturmuyor. Yarısı tam oturmuş hali olmuyor.
Big down.
Şimdi oturdu mu?
Down.
Yamuk olsa da evet. Biri burada, biri burada.
Yamuk mu? Tamam, şimdi şey yapacaksın. Hadi bunu da lehimle.
Ay. <coughs>
Kalem tutuyor gibi, evet kızım. Baş ısıt bacağı. Şimdi ver. Lehim ver.
Çekmiş çıkmıyor.
Şimdi ısıt. Isıt. Ver, çek. Lehimi çekeceksin oğlum.
İlk başta bunu mu çekeceğim?
Lehimi.
Ha, bunu ilk başta çekeceğim.
İlk başta havaya ısıt. Aa, olmadı, bir daha oraya yapacaksın. O soğuk nem oldu. Şu a, ucunu bir şöyle bir çırpsana şuraya. Heh, tamam. Şimdi ilk başta bacağı ısıt. Lehim ver. Lehimi çek.
Oldu mu?
Tamam. Diğer bacağı yap. İlk başta ısıt. Çek. Oldu. Tosuncuk paşam oldu.
<laughs>
İyice oraya sık annem. Sık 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 sık. Tamam mı? Oldu mu? Tam oturdu mu? İyice bir bastır bakayım, oluyor mu? Kontrol et. Dönüyor mu? Diğer tarafı da kontrol et.
Dönmüyor. Buraya.
Hı hı. Dönüyor mu? Dönüyor mu?
Dönmüyor.
Kabloyu şöyle hafif çekiştir bakayım, kablo geliyor mu? Kontrollerimizi yaptık. Şimdi malzemenin altında çapak kalmasın. Şuralarda neden kalmasın? Ne olur? Kısa devre olur değil mi anne? Tamam. Şimdi U S B kablosunu adaptöre takar mısın? Evet. Normal bildiğimiz Samsung'un adaptörü taktık. Hadi bakalım dene.
Açıl.
Aha, aferin sana. Benim sesimi algıladı.
Açıl. Kapan.
Başka nasıl yapabiliriz?
Hmm.
Hey!
Evet.
İyi misin? Nasılsın? Açıl.
Peki
Kapan.
nasıl, ne anladın bu devreden şimdi sen?
Hmm. Sese tepki veriyor.
Evet.
Sen ses çıkarttığında röle anahtar görevini yapıyor değil mi anneciğim?
Evet.
Aferin sana. Şöyle röleden tutarak elimiz yanmadan altına dokunmuyoruz. Elektrik var çünkü altında şu anda. Evet.
Kapat.
Açıldı. Işık gözüküyor alttan da.
Aferin Umut Ceyhan.
Yaptığımız sesle çalışan anahtar, biz ses çıkarttığımızda <clears throat> mikrofondan sesi alıp ro- röleye aktarıyor. Röle de anahtar görevini görüp ledin yanmasını sağlıyor.
Ya da
Ya da kapanmasını sağlıyor.
evet, şimdi neyin testini yapacaksın Umut?
Şimdi bunun e, sesle çalışan anahtarın mesafe şeyini yapacağız.
Mesafeyi mi?
Yani ne kadar uzaklıktan yapabildiğini yapacağız.
Evet, ne kadar ses algıladığını yap, dikkat edeceksin.
Evet. Başlayalım.
Şu anda herhalde banyodasın Umut.
Evet.
Buraya kadarmış. Bayağı bir mesafemiz var demek ki.
Evet. Sesle çalışan anahtarımızı ses bombasında da test ettik ve aynı zamanda da bilgisayarımızda da test ettik. Bilgisayarımda da test ettim. İkisinde de çalışıyor. U S B girişi olan, olan her cihazda çalıştığını gördük. Şimdi de sizinle birlikte bakacağız. Evet, taktığımızda ses bombasının sesine göre, çıkarttığı seslere göre burada da ışık yanıyor. Aynı zamanda dıştan gelen sesleri de algılıyor. Bu fen projesini yaparken çok çok fazla zevk aldım. Ve bu projeyi yaparken en çok zevk aldığım şey de lehim yapmak oldu. Teşekkürler.